Çember yayının parçasının uzunluğu. Bir çember üzerinden alınan iki nokta arasındaki yayın ölçüsü bulunurken çemberin merkez açısından faydalanırız. Bu iki nokta arasındaki mesafenin bir tane çemberin kaçta kaçı kadar olduğunu aşağıya yazmış olduğum formül ile rahatlıkla bulabiliriz. Çembere baktığımız zaman merkez açımız alfa derece. A B yayının yani buradaki kırmızı yayın uzunluğu ise alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r formülü ile bulunur. iki pi r zaten bir tam çemberin çevre uzunluğunu veren formüldü. Buradaki alfa bölü üç yüz altmış ise verilen yayın bir çemberin kaçta kaçı kadar olduğunu gösteriyor. Hatırlarsanız bir bütünün bir parçasını kesir ile ifade ediyorduk. Buradaki A B yayı da bir tam çemberin çevresinin bir kısmını oluşturduğu için burayı kesir ile ifade ediyoruz. Bir bütünün de bir kesir kadarını bulurken çarpma işlemi yaptığımız için buradaki kesri çevre uzunluğu ile çarpıyoruz. Formülümüz buradan geliyor. Aşağıda merkez açıları ve yarıçap uzunlukları verilen çemberlerdeki kırmızı renkte belirtilen yay uzunluklarını bulunuz. Pi sayısını üç alınız. Bu soruları aslında iki yol ile yapabiliyoruz. Bunlardan birincisi öğrenmiş olduğumuz formülü kullanmak. Alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r. Buradaki alfa bizim merkez açımızı veriyor. Merkez açımız yüz yirmi olduğu için formülde yerine yazalım. yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı pi yani üç çarpı r, yarıçapımız on sekiz. yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı iki kere on sekiz otuz altı çarpı üç. yüz yirmi ve üç yüz altmışı yüz yirmi ile sadeleştirebiliriz. bir bölü üç çarpı otuz altı çarpı üç gelir. Aşağıdaki üç ile yukarıdaki üçü sadeleştirebiliriz. Yani buradaki A B yayının uzunluğunu otuz altı santimetre olarak buluruz. İkinci yol doğru orantı yöntemi. Bu çemberin tamamı üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmış derecede bu çemberin çevresi ne kadardır? Yani iki pi r'yi hesaplamalıyız. iki çarpı üç çarpı on sekizden yüz sekiz santimetre olarak bu çemberin tamamının çevre uzunluğunu buluruz. Şimdi gelelim doğru orantıya.
Bir tarafa derece, diğer tarafa uzunluk yazıyorum. üç yüz altmış derecede yüz sekiz santimetre olan yüz yirmi derecede kaç santimetredir? Buradan içler dışlar çarpım yapmalıyız. Veya üç yüz altmışın üçte biri yüz yirmi olduğu için yüz sekizin de yüzde birini alabiliriz. üçte birini alırsak eğer x'i otuz altı derece olarak buluruz. İçler dışlar çarpım yaparak da sonucu otuz altı olarak buluruz tabii ki. üç yüz altmış çarpı x eşittir yüz yirmi çarpı yüz sekiz. yüz yirmi ve üç yüz altmışı sadeleştirirsek eğer üç çarpı x eşittir yüz sekiz. Her iki tarafı da üçe bölersek x'i otuz altı santimetre olarak buluruz. Yine iki yol ile sorumuzu çözelim. Alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r. Alfamız yüz elli derece. yüz elli bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı üç çarpı on iki. Sıfırları sadeleştirelim. on beş bölü otuz altı çarpı iki çarpı üç ile on ikiyi çarparsak otuz altı olur. Alttaki otuz altı ve üstteki otuz altıyı sadeleştirirsek geriye on beş çarpı iki kalır. Buradan da sonucumuzu otuz santimetre olarak buluruz. Bu arada hepimizin sadeleştirme yöntemleri farklı olduğu için illa benim gibi sadeleştirme yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz gibi sadeleştirme yapabilirsiniz. İkinci yol doğru orantı yöntemi. üç yüz altmış derecede bu çemberin çevresi ne kadar? Yani iki pi r ne kadar? iki çarpı üç çarpı on ikiden yetmiş iki santimetre gelir. Doğru orantıyı oluşturalım. Dereceleri bir tarafa, uzunlukları da bir tarafa yazmalıyız. üç yüz altmış derecede yetmiş iki santimetre olan yüz elli derecede kaç santimetredir? İçler ve dışlar çarpımı yaparsak üç yüz altmış çarpı x eşittir yetmiş iki çarpı yüz elli. yetmiş iki ve üç yüz altmışı sadeleştirirsek eğer beş x eşittir yüz elli gelir. Her iki tarafı da beşe bölersek x'i yani K L yayının uzunluğunu otuz santimetre olarak buluruz. Formülümüzü yazalım. Alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r. Alfamız on sekiz derece. on sekiz bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı üç çarpı kırk. Yukarıdaki bir sıfır ve alttaki bir sıfırı sadeleştirebiliriz. on sekiz bölü otuz altı çarpı iki çarpı üç çarpı dört. on sekiz ve otuz altıyı on sekiz ile sadeleştirirsek bir bölü iki çarpı iki çarpı üç çarpı dört. Yukarıdaki iki ve alttaki ikiyi sadeleştirebiliriz. Geriye üç çarpı dört kalır. Yani D E yayının uzunluğu on iki santimetre olarak bulunur. Öncelikle çemberimizin tamamının uzunluğunu bulalım. iki pi r eşittir iki çarpı üç çarpı kırktan iki yüz kırk santimetre buluruz. Doğru orantımızı oluşturalım. Dereceleri bir tarafa, uzunlukları bir tarafa. Tamamı üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmış derecenin uzunluğu iki yüz kırk santimetre ise on sekiz dereceye kaç santimetrelik bir uzunluk düşer? İçler dışlar çarpımı yapacak olursak üç yüz altmış çarpı x eşittir iki yüz kırk çarpı on sekiz. iki yüz kırkın bir sıfırı ve üç yüz altmışın bir sıfırı sadeleşebilir. otuz altı x eşittir yirmi dört çarpı on sekiz. Her iki tarafı on sekiz ile sadeleştirirsek iki x eşittir yirmi dört gelir. Her iki tarafı da ikiye bölersek x eşittir on iki santimetre olarak bulunur. P R yayının uzunluğunu bulmak için formülümüzü yazalım. Alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r. Alfamız kırk beş. kırk beş bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı üç çarpı on altı. kırk beş ve üç yüz altmışı sadeleştirebiliriz. bir bölü sekiz çarpı iki çarpı üç çarpı on altı. sekiz ile on altıyı sadeleştirebiliriz. iki çarpı üç çarpı iki kalır. Buradan da sonucumuzu on iki santimetre olarak buluruz. İkinci yol, çemberimizin çevresinin tamamı ne kadar? iki pi r eşittir iki çarpı üç çarpı on altıdan altı çarpı on altı, buradan da doksan altı santimetre gelir. Doğru orantımızı kuralım. Derece ve uzunluk.
üç yüz altmış derecede doksan altı santimetre ise kırk beş derecede kaç santimetredir? İçler dışlar çarpımı yapalım. üç yüz altmış çarpı x eşittir doksan altı çarpı kırk beş. kırk beş ve üç yüz altmışı sadeleştirirsek sekiz çarpı x eşittir doksan altı. Her iki tarafı da sekize bölersek x'i on iki santimetre olarak buluruz. Merkez açılarının ölçüleri ve yay uzunlukları verilen O merkezli çemberlerin yarıçap uzunluklarını buluruz. Öncelikle bir yay parçasının uzunluğunu veren formülü yazalım. Alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r. Şekle baktığımız zaman yay uzunluğunun on iki santimetre olduğunu görüyoruz. Yani buradaki formülümüzün sonucu on ikiye eşitmiş. Alfamız kırk beş. kırk beş bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı üç çarpı r eşittir on iki. kırk beş ve üç yüz altmışı sadeleştirirsek bir bölü sekiz çarpı altı r eşittir on iki. altı ve on ikiyi sadeleştirebiliriz. R bölü sekiz eşittir iki. İçler dışlar çarpımından buradan R'yi on altı santimetre olarak buluruz. Çember parçasının uzunluğunu veren formülümüzü yazalım. Alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r. Bunun sonucu otuz altıya eşitmiş. Yayımızın uzunluğu otuz altı santimetre. Alfamız yüz sekiz. yüz sekiz bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı üç çarpı r eşittir otuz altı. Burada otuz altı ve yüz sekizi sadeleştirebiliriz. altı bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı üç çarpı r eşittir bir. altı ile üç yüz altmışı sadeleştirelim. bir bölü altmış çarpı altı r eşittir bir. altı ve altmışı sadeleştirirsek r bölü on eşittir bir. İçler dışlar çarpımından R'yi yani yarıçapımızı on santimetre olarak buluruz. Önemli not. Merkez açıları verilen çember parçalarının yay uzunluğu bulunurken, merkez açının üç yüz altmış derecenin kaçta kaçı olduğundan yola çıkarak daha hızlı işlem yapabiliriz. Örneğin yüz seksen derecelik bir daire diliminin uzunluğu istendi. yüz seksen derece üç yüz altmışın yarısı olduğu için öncelikle çemberin çevre uzunluğunu buluruz. Daha sonra sonucu ikiye bölebiliriz.
Veya yüz yirmi derecelik bir yay uzunluğu istendiği zaman yüz yirmi derece üç yüz altmışın üçte biri olduğu için çevre uzunluğunu üçe bölerek sonucu bulabiliriz. doksan derece üç yüz altmışın dörtte biri olduğu için dörde bölerek sonucu bulabiliriz. yetmiş iki derece beşte biri olduğu için beşe bölerek sonucu bulabiliriz. altmış derece altıda biri olduğu için altıya bölerek sonucu bulabiliriz. kırk beş derece sekizde biri olduğu için sekize bölerek sonucu bulabiliriz. otuz derece on ikide biri olduğu için on ikiye bölerek sonucu bulabiliriz. Ve otuz altı dereceyi de yazabiliriz. otuz altı derecede onda biri olduğu için ona bölerek sonucu bulabiliriz. Bunları örnek sorularda kullanacağım. Pratikleştirebiliriz.